Kuma dizisinin yeni bölümünde fırtınalar kopuyor, gözyaşlarıyla yoğrulan ilişkiler, hayal kırıklıklarıyla çatırdayan bağlar ve tutkuyla örülmüş sadakat sınavları izleyiciyi derinden etkileyecek şekilde iç içe geçerken, Sema'nın Karan'ın Ceylan'a gösterdiği samimiyeti kaldıramayışı, sadece kendi iç dünyasını değil, etrafındaki herkesin dengesini altüst eden büyük bir kırılmaya neden olur. Çünkü Sema, Karan'ın gözlerinde beliren yumuşaklığı, Ceylan'la kurduğu duygusal bağı gördükçe öfkesine yenik düşer ve bu öfke onu, Ceylan'a karşı acımasızca tasarladığı sinsi ve incelikle örülmüş bir tuzağı harekete geçirmeye iter. Öyle ki Sema'nın hazırladığı plan sadece Ceylan'ı değil, konağın tüm dengesini, güven duygusunu ve ilişkiler ağını yerle bir edecek cinstendir. Ancak Ceylan'ın kalbinde taşıdığı hakikat aşkı, onu bu karanlık oyunların içinde bile dimdik ayakta tutar. Gözyaşlarıyla beslenen cesareti her saldırıya karşı zırh olur. Ama yine de Sema'nın bu kadar ileri gidebileceğini düşünemeyen Ceylan, içine düş. Tam da bu sırada Selin'in devreye girmesiyle işler iyice içinden çıkılmaz bir hal alır. Çünkü Kerim'in gölgelerde gizlediği karanlık planı Selin'in eline koz olarak verilmiş ve bu koz, konağın içinde yeni bir kaosun fitilini ateşlemiştir. Selin, Kerim'in etkisinde hareket ederken bir yandan da kendi içindeki hırslarının peşinden sürüklenir, Ceylan'a karşı olan kıskançlığını örtmek için onun zaaflarını hedef alır, Karan'ın dikkatini kendi üzerine çekmek isterken, bilmeden Sema'nın planlarını da sabote etmeye başlar. Ama Kerim'in amacı sadece Ceylan'ı değil, Kara'yı da bu savaşın ortasında savunmasız bırakmak ve kendi gücünü göstermek olduğundan Selin'in hamlelerini dikkatle yönlendirir. Bu sırada Karan, Ceylan'a uzanmak isteyen her eli kırmak, onu Sema ve Kudret'in yıkıcı etkisinden korumak için yeni bir plan hazırlar. Bu plan Ceylan'ın yaşadığı trajedilerden kurtulmasını, yeniden güven duymasını ve özgürce nefes almasını sağlamak üzerine kuruludur. Kudret'in geçmişten bugüne taşıdığı baskıcı tavırları ve Sema'nın kıskançlıkla beslenen kötülüğü karşısında Karan'ın tek dayanağı Ceylan'ın sevgisidir ve bu sevgi onu geçmişin zincirlerini kırmaya yetecek kadar güçlüdür. Ancak Sema tüm bu engellere rağmen pes etmez. Ceylan'ı Kara'dan ayırmak için ne gerekirse yapmaya ant içmiştir. Çünkü Sema için bu mesele artık yalnızca aşk değil, bir gurur savaşıdır.
Emir ise olayların bu kadar kontrolden çıkmasından endişelidir. Çünkü Sema'nın Ceylan'a duyduğu öfkenin akıl sınırlarını zorlamaya başladığını fark eder, Sema'nın bir hata yapmasını engellemek için devreye girer ama bu müdahale onunla Sema arasında yeni bir kırılmaya neden olur. Çünkü Sema Emir'in artık kendisine değil, Ceylan'a hak verdiğini düşünmeye başlar ve bu da ilişkilerinde derin bir çatlağa yol açar. Her ne kadar Emir, Sema'yı yatıştırmaya ve bu savaşı durdurmaya çalışsa da, Sema'nın içinde büyüyen kıskançlık canavarı, sevgisinin önüne geçmiştir ve bu durum onların küçük bir ayrılıkla başlayan soğukluğunun zamanla geri dönülmez bir vedaya dönüşmesine neden olur. Sema'nın Emir'e olan güveni sarsılmıştır ve Emir, Sema'yı korumaya çalışırken onu tamamen kaybettiğini fark eder. Tüm bu karmaşanın ortasında Karan ve Ceylan, yaşadıkları onca badireye rağmen birbirlerine daha da sıkı sarılır. Çünkü yaşadıkları acılar, ihanetler ve hayal kırıklıkları onları ayırmak yerine birleştirmiştir. Karan Ceylan'a gerçek bir hayat sunmak, onunla hayal ettiği gibi özgür ve mutlu bir gelecek kurmak için elinden geleni yapar. Ceylan da artık korkularını arkasında bırakmaya hazırdır. Kalbinde biriken sevgiyi cesurca yaşamaya karar verir. Ama ne yazık ki bu mutluluk yolculuğu güllerle kaplı değildir. Sema'nın son kozunu oynamaya hazırlanması her şeyi yeniden tehlikeye atar. Çünkü Sema için bu işin bir sonu yoktur. Ceylan'ın gözlerinde Kara'ya ait olan her parıltı onun yüreğini dağlamaya devam ederken, Sema geçmişte yaşadığı reddedilişlerin, kıyaslamaların ve aşağılanmaların intikamını almak istercesine daha da acımasız birine dönüşür. Selin'in de bu girdabın içine iyice çekilmesiyle konakta güven tamamen yerle bir olur. Kimse kimseye tam anlamıyla güvenemez hale gelirken, Kerim'in arka planda yaptığı hamlelerle Selin'i Emir'e yaklaştırmaya çalışması ise Emir'in kalbinde yeni bir savaş başlatır. Çünkü Emir geçmişte Sema'ya verdiği sözlerle şimdiki duyguları arasında sıkışıp kalır ama her şeyin ortasında sessizce büyüyen bir gerçek vardır. Ceylan'ın yaşadığı acıların arkasında sadece bugünün değil, geçmişin de büyük sırları yatmaktadır ve bu sırlar birer birer açığa çıktıkça konakta sadece ilişkiler değil, karakterlerin iç dünyaları da derinden sarsılır. Çünkü herkesin sakladığı bir şey, inkar ettiği bir yüzleşme ve kaçtığı bir geçmiş vardır.
Tam da bu yüzden Karan, Ceylan'a yeni bir hayat kurmak için sadece düşmanları değil, kendi geçmişini de alt etmek zorundadır. Ceylan ise yaşadığı acılardan bir yolculuk çıkarıp artık sadece hayatta kalmak değil, gerçekten yaşamak ister. Bu arzusu onu daha güçlü, daha dirençli ve daha kararlı biri haline getirir. Emir'in Sema ile yaşadığı kırılma Sema'yı, Kerim'in oyunlarına daha açık hale getirirken, bu durum Selin için yeni bir koz olur. Çünkü Selin artık sadece Kara'yı değil, Emir'i de kendi tarafına çekmenin yollarını arar. Konağın duvarları artık yalnızca sır saklamaz, aynı zamanda nefretin, tutkunun ve intikamın yankılandığı bir savaş alanına dönüşür. Her karakterin geçmişten getirdiği acılar ve bugün aldığı kararlar geleceği yeniden şekillendirirken, izleyici için de her sahne adeta nefes kesici bir gerilimin, yürek burkan bir yüzleşmenin ve sarsıcı bir itirafın kapısını aralar. Finalde ise her şeyin bittiği sanılan anda Sema'nın son ve en karanlık hamlesi gelir. Ceylan'ın geçmişinden bugüne kadar sakladığı bir sırrı ortaya döken bu hamle sadece Ceylan'ı değil, Karan'ı da derinden sarsar. Çünkü Ceylan'ın kalbine gömdüğü bu sır, Kara ile olan ilişkisinde asla tahmin edemeyeceği kadar büyük bir fırtınaya neden olur. Tüm bu olanlara rağmen Ceylan susmak yerine konuşur, saklanmak yerine savaşır, yalnız kalmak yerine sevdiklerine tutunur ve işte bu yüzden dizinin sonunda izleyicinin aklında sadece bir soru kalır. Bu savaşta kazanan olacak mı, yoksa herkes kendi acısında kaybolmaya mahkum mu?